Of, ne kadar güzel bir gün. Ben en iyisi bugün elmalı kek yapayım. Ama malzemeleri bulmak için en iyisi ben ormana gideyim. Aa! Kurt bizi yiyecek.
Aa, bu kurt bizi yiyecek. Ne istiyorsun burada?
Ben sadece elmalı kek yapmak istiyorum. O yüzden bana bir tarif lazım.
Bizim evi yapmaya yardım edersen veririm.
Tamam o zaman. Teşekkürler.
Bay bay.
Bir tarifte ne varmış bakalım. Önce un. Aa, burası da neresi böyle? En iyisi ben içeri gireyim.
Tak. Durun, yapmayın.
Aa, kurt bizi yiyecek. Merak etmeyin, ben sadece bir kek yapmak istiyorum. O yüzden sadece un arıyorum. Sizi falan yemeyeceğim.
Sandalye taşı. Sandalyedesin dayı.
Zeynep.
Sırada tereyağı var.
Aa, kurt geldi.
Aa, olamaz. Tilki bir tavuğu yiyor. Hemen de yumurtaya ihtiyacım vardı benim. Hemen şu tavuğu kurtarayım da. Çok teşekkür ederim kurt.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim kurt.
Aa, tam da şekere ihtiyacım vardı. Ben en iyisi bu şekerden eve gireyim.
Ne yapıyorsun evimde?
Aa, imdat! Tavuğu dönüştürecek. En iyisi ben bu eve sığınayım.
Çabuk saklan ya da seni görecek.
Aa.